Merhaba arkadaşlar. Bugün Ekim'in 10'u. Almanya Nürnberg'den bu videoyu çekiyorum. Gördüğünüz gibi biberleri Almanya'da saksıda yetiştiriyorum. Çünkü biberlerimiz yapı itibariyle çok yıllık bir bitkidir. Gerekli saklamayı, uygun ortamda saklamayı gerçekleştirirseniz gelecek yıl tekrar kullanabilirsiniz. Tekrar daha güçlü bir şekilde. Hava durumuna baktığımda yarından itibaren 0 ve -1 gösteriyor. Bu yüzden biberlerimi bir an önce evimde uygun bir yere koymayı düşünüyorum. Tabii bunu koyarken de budayarak koyarsam daha sağlıklı olacağını düşündüğüm için bu şekilde az önce budama yaptım. Sizlerle bunu paylaşmak istedim. Gelecek yıl tekrar budadığımız, bıraktığım gözlerden, buralardan, bu gözlerden tekrar filizlenip daha güçlü bir şekilde biber üretmeye devam edeceğiz. Bu yüzden kış uykusuna biberlerimizi rahat geçirebilmesi için ev ortamında saklamanız yeterli. Tekrar bahar ayında, soğukların geçtiği dönemde bahçenize koyarak üretiminize devam edebilirsiniz. Görüşmek üzere.